Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia Definitive Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Abi yemiyorum içmiyorum, yalnızca bunun videolarını çekiyorum. Akşam yatıyorum bunun videosunu çekiyorum. Şu an sabah kalktım bunun videosunu çekiyorum. En son hatırlayacağınız üzere Sergio Morello'yu eee, in- öldürmüştük. Oradan şey yapacağız işte, devam edeceğiz. Oyun açılsın mı? Yani dün o kadar çok oynadım ki kolun şarjı bitti yani. Hadi bakalım. Kulaklığın da şarjını fullledim. Kolun da şarjını fullledim. Kulaklığı kulak kulak kulak. Kulak, <laughs> kulaklığın şarjı çok gitmemişti gerçi ama kolun şarjı tamamen bitmişti. Gerçi benim ikinci kolum var. Hani o konuda sıkıntı yok da iki kollu var bende. Artı olarak bende şarj standı var. Yani direkt standa takıyorum ben. Onda rahatım. Neyse.
After we killed Sergio, it was chaos for weeks.
Oo.
Our guys against their guys, and Morello gone to ground. But a boss can't stay hidden forever. For a Don to be feared, he's gotta be seen. Finally, word came through that he was gonna break cover.
Aha.
Morello wants to thumb his nose at us. Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets.
We do 'em like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming.
The theater's going to be packed. And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too.
That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public. In front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys, you're dead.
Vay vay vay.
Okay, boss. We'll get it done.
You take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. You keep the choppers hidden until you spot Morello.
And then you light 'em up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it?
Sure, boss.
Abi Salieri özellikle Frank gittikten sonra bayağı bir böyle öfkeli olmaya başladı ha. Ne bileyim.
This is it.
Hı,
We're finally doing this.
Keep your head. We gotta get to the theater before the show's over. Tom, you're driving.
tamamdır.
We got the word, boys. Morello dies tonight.
Tonight? Shit.
Good luck, guys.
İşte e, Luigi mi o? Luigi sandım ben.
I don't know how long theater plays go on for, but getting late.
Tell that fuck Morello to die painful. From me.
Leave it with me, Vin.
I will.
Tamam görüyorum görüyorum. Bir saniye daha. Allah Allah. Ya tamam da boş mu gideyim ben yani? Ne istiyorsunuz siz de benden? Heh, tamam tekli de aldık. Güzel gidebiliriz. İşte çok şey olacak hani direkt böyle e, tiyatroya mı gösteriye mi ne gidiyormuş Morello. O zaman hani gideceğiz. Şey Tommy de dedi ki orada hani dedi herkes olabilir dedi. Polisler falan bayağı bir şey olabilir dedi. O o Salieri dedi ki amaç o zaten dedi.
Put your foot down, Tom.
Can't believe after all these years we're finally going after Morello. Not his crew, not his family.
Aynen öyle.
Finally putting him in the ground.
We're putting a lot of history to rest.
What happens when he's gone?
We'll be kings.
Nah, I mean, what happens with the Don? You think he'll be all tore up?
I think he'll start wearing a nice white suit.
<laughs> Her neyse işte eee hani Salieri dedi ki amaç o zaten.
Guys doing all right?
Yeah, just sweating bullets.
Ay bir konuşamadım. Hı.
You look how I feel.
Nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello. No one else.
Once he's down, his guys will panic.
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, ten years?
Herkes aşırı şey heyecanlı.
More. You think that white suit would make him an easier target?
Abi cidden hani Salieri dedi ki amaç o dedi. Hani zaten herkesin de yapacağız ki hani e, kimin hani kimin başta olduğunu görmeleri lazım dedi Salieri. Hani kim ayrıca dedi Salieri ve hani e, adamlarına çatan herkesin hani öleceğini anlamaları lazım dedi.
I see him!
Let him have it!
Hadi bakalım. Aha.
Go! Go!
Evet araç kurşun geçirmiyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk.
After him!
Tamam tamam gidiyorum.
Chase him down, Tom, or the Don will hang us out to dry.
When I get close, shoot for the cars protecting him. Let's get him out of the picture.
Önce arabaları halletmem lazım.
Got cops on us.
Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello, tomorrow they're ours.
Vay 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 vay.
I'll find them.
Hadi hadi. Tamam.
Morello must have been plenty nervous.
Hadi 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 hadi.
His guys are out in force.
Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Aynen öyle. Sadece Morello'ya odaklanmamız gerekiyor şu an. Tamam sakin. Hala çarpmadım işin güzel yanı. Nazar da değdireceğim gibi duruyor ama.
You're in my
Those guys are knocking hell out of us.
Hayır hayır, kontrolü kaybedemem.
If we lose him, he'll go to ground for months. More, maybe. Don't let him give us a slip.
Yani tahmin edebiliyorum.
He could be headed anywhere. If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while. We need to whack him tonight.
Diyor kaçarsa diyor belki aylarca olma, hani burada olmaz diyor. Başka bir eyalete falan da geçer diyor. Sonra bulamayız diyor. Hani işini şimdi bitirmemiz gerek diyor. Arkamızdan da gelenler var ha. Yapma yapma. Tamam, biraz offroad yapacağız. İyi güzel. <laughs> Morello da bize aynı şeyi düşünmüş. Tamam devam. Hayır dur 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 tamam, bir şey yok bir şey yok. Çok ufak çarptım sadece.
We work our way through his guys, then we come for him. He's trying to shake us off in the back streets.
I know this city better than anyone.
<laughs> Aynen öyle. Ve bizi arka sokaklardan atlatmaya çalışıyor.
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
Abla çekil. Abla. Aynen öyle. Diyor Morello kendine iyi bir şoför ayarlamış diyor ama senle hani sana eşleşemez diyor. Aynen öyle. Ama bana verdikleri araba da o kadar hızlı değil yani. Ama güzel bir araba. Sadece hızlı değil. Oo, aldık başımıza belayı gene ya. Ah çok kötü çarptım.
Ah, jeez, these guys don't give up. Neither do we. We're taking this all the way.
<laughs> Onlar da herhalde Morello'nun adamı değildir diye düşünüyordum. Tamam, sadece Morello kaldı şimdi. Tek başına. Abi arabanın benzini de az. İnsan şuna depoya bir şeyler atar ya. Yolda mazot bitse ben ne yapacağım şimdi?
Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
Well, wherever he's going, he's going there in a hurry.
Oh tamam.
It's the airstrip.
İyi ki de çarptım.
He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane.
<laughs>
There'll be more guys waiting. Good. We need to clean house.
Çarpmasaydım orada aşağı yuvarlanırdık.
He's gotta die.
Yuvarlanırdık.
His guys gotta die.
Okay, but let's keep us three off your list.
They only just fixed up the airport since the last time.
Hmm. Havalimanına da geldik ha.
He's got muscle waiting.
Dikkat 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 dikkat.
I see him.
Dikkat. Aa!
Everyone okay?
Yeah, I'm all right. Uh, just a bit of glass in my hair. Nothing a cheap comb can't fix.
Then we go after him on foot. Come on!
Hadi bakalım.
There's no end to these guys. They got another friend, Tom.
Görüyorum. Sam görüyorum.
He ain't getting back up.
Son of a bitch shot me!
Got him.
Get him off me!
Tamam. Hayır. Hayır. Aa!
Grenade! They got some other guys' attention.
Tamam. Oh, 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 oh.
Got a hit.
Sam dikkat. Tamam. Abi gidiyor.
Got
Tamam. Çık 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 çık. Oo, okey.
Where the hell was that bastard hiding?
Ay yapma. Sen vur artık. Gözünün önünde duruyor.
Take cover, Tom!
Bunu, bunu bana sen diyor. Etten duvar olmuşsun. İlerliyorsun ha. Tamam. Ha, mermi bitmiş.
Get up around him!
Tamam. Tamam. Devam, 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 devam.
You like that?
Hala buradalar. Bana bir tekli falan lazım ya. Tamam devam.
Found it.
Ya, ya, ya. Burada şey var yine, kartlar. Tamamdır. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.
The rest of their crew's coming in. In there.
Abi bunlar kaç kişi ya?
Oo, nereden vuruldum ben? Arkamdan falan vuruldum herhalde şu an. Çok kötü vurdular ya. Ama itiraf ediyorum, bu görev orijinalinden daha güzel olmuş. Ya çoğu görev öyle olmuş zaten de.
In that hangar.
Aa dur. Şurada
There's a rifle on you.
şey var. Şimdi gördüm. Hadi bakalım. Tamam.
There. Reload. Some new goons joining them. Tommy, look out! Where the hell got one guard? Blow him to hell. Well, get out of there, Tom.
Tamam devam. Ah!
Get away from him. Got one, Tom?
Oo, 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 tamam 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 tamam. Kafayı çıkarma Tommy. Abi şu arabayı alaydık iyiydi ya.
Gotta reload.
Buradan çıkabilir miyim? Çıkamam. Buradan yer var mı? Oo tamam. Devam devam devam. Araba patlayacak. Hadi yer değiştiriyorum. Tamam kaldı bir kişi. Tamam.
You guys hear something through the back here? Come on, Tom. Morello's gotta be close.
Gidiyor. Duyuyorum duyuyorum da bir dakika verin bana. Şurayı toparlayalım. Silahlar lazım olacak. Tamam hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Aha gidiyor.
That car! Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
Gene mi ben ateş ediyorum? Tamam. Hadi. Hadi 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 sür artık.
Get in the damn car!
Poli yüzüne ne olmuş lan?
Get us into the air! We don't have the speed! Take us up!
Vay be.
It's gonna take off! Shoot out the engines! Are we even making a dent? It's no good.
Hadi hadi.
This isn't gonna work.
It has to work!
He's in a fucking plane!
Abi görüyorum.
Can't let me shoot!
Abi.
He's not out of here yet.
Tamam. İki motor da gitti.
I'm taking the wheel.
Why?
'Cause I'm the guy that drives.
And now we got a plane to catch.
Now we got a plane to catch.
Hadi bakalım.
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off. No way that bird's staying in the sky. That thing's not gonna land. It's gonna crash. It look, uh, aeronautic to you? But thank Christ we got you in the car, Professor.
Hadi hadi hadi. <laughs> Abi bu araba da çok yavaş.
Morello's not gonna walk away from a plane crash.
That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Aynen öyle. Ya tamam anladık. Laf çarp, laf sokup durma. Hadi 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 hadi. Araba çok yavaş.
Where's he trying to take it?
Maybe out near the racetrack. More chance of landing it safe outside the city.
He'll learn maybe, but it's not gonna be safe.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
Tamam şuradan şöyle sıyrılsam kafi. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Yakalanmak istemiyorum şimdi hız için falan.
Is it gonna go? Yep.
Yeah, it's going.
Görüyorum hala görüş alanında. Ha, bana da bir araba vermişsiniz var ya arkadaşlar.
Police are on to us.
Abi bir yandan uçağı kovala, bir yandan kaçmaya çalış. Düştü. Düştü gördüm. Dur şöyle indireyim arabadan. Hadi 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 hadi. Hadi abi.
We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. No one's gonna survive that.
Tamam tamam.
Hell of a lot of smoke.
Hadi.
I can't believe we did this.
I know. Don't seem real.
Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy.
Hadi bakalım.
Oha.
Jesus Christ.
Bastard's dead. He doesn't even know it yet.
He knows it now.
Yeah, pal. That'll do it.
Come on. Let's make tracks.
Vay be.
See you on the other side, Marcoux.
Morello ile Salieri eskiden işte Don Pepo'nun altında çalışıyorlarmış. Sonra Pepo'nun gidince işte şehri bölüşmüşler kendi aralarında. Vay be. Arkadaşlar bir bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.